Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle su park oyunları oynuyoruz. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. İşte şöyle bir su parkımız var. İlk önce şöyle evimi gezdirmek istiyorum. Otelimi almıştım. Ben buradan bir otel aldım. 2 tane. Bir de şurada benim kendi evim var. Şu kendi evim. İşte sandık, final. İşte çok zengin oluyorum ya. Böyle sandık falan var. Bir de şurada hostesimiz var. Merhaba de.
Merhaba.
Arkada. Tamam. İşte buradaki otelimizi gezdirelim. İşte buradan. Tamam. Şöyle. Bir dakika. Şöyle burası fakir yerimiz. Şöyle şurada sandık var ama boş. Burada fakir yerimiz var. Üst katını da göstereyim arkadaşlar. Üst katımızın böyle bir balkonu var. Ay düştüm. İşte burası benim çok zengin evim. Yani en zengin evim burası. Bu balkon böyle deniz manzarası var. Şöyle göstereyim. Güzel gördünüz mü?
Gördük, evet.
Evet, şöyle. Burası sandık. İşte burası da zengin eşya yerim benim. Şimdi sizinle bir su parkını gezelim. Benim üstümde şeyler vardı.